Başkanım buradayız.
Başkanım, bugün Edirne'ye geldiniz. Seçim startını mı verdiniz Türkiye'deki çalışmalar için?
Seçim startını arkadaşlar S T K'lar, Türkiye'de yaşayan Bulgaristan vatandaşlarına verdiler ama Ramazan ayına girince dedik gelelim Ramazan ayımızı, mübarek Ramazan ayımızı kutlayalım ve iftar yemeği düzenleyelim. Bu akşam İstanbul'da iftar yemeğimiz olacak ve yarın akşam da Bursa'da iftar yemeğimiz olacak. Ama böyle İstanbul yolculuğunda dedik bir duralım Edirne'mizde. Trakya bölgesinde olan S T K'larla bir seçim çalışması koordinasyonu diyelim yaptık. Böyle bir görüşme gerçekleştirdik. Arkadaşlarımız seçimlerle ilgili zaten çalışıyorlar. iki Nisan'da çok önemli seçimler var Bulgaristan'da.
Evet.
Bizim için çok önemli. Çünkü e, şu an bu seçimlerde tek olan hedefimiz hükümet ortağı olmak.
Evet.
Çünkü görüyoruz Bulgaristan'da son on üç yıldır GERB iktidarı vardı. Tek kişilik Boyko Borisov'un iktidarı vardı. Biz muhalefetteydik. Ondan sonra iki yıldır Bulgaristan'da siyasi kriz var. Hükümet kuramazlar. Bizden uzak dururlar. Ama şu anki seçimlerde bizim böyle bir hedefimiz var. Başarılı bir seçimler geçirelim. Seçim sonuçlarımız iyi olsun. Bizsiz hükümet kurulmamasın ve biz hükümet ortağı olalım. Bulgaristan'ın çok sorunları var. Bulgaristan'da e, şu an ekonomik kriz de var. Bunları çözecek siyaset partisi de tek D P S'dir. Köktür, bizleriz. Bu seçimlerde numaramız da on üç numara. Çok iyi bir numaramız var. Hiç kimse şaşıramaz. on üçüncü numarayla yani kırk dokuzuncu Bulgaristan parlamentosuna inşallah kırk dokuz tane milletvekili taşırız. Bir de e, Türkiye'de yaşanan deprem sonrası bizim parti teşkilatları daha ilk saatlerden kapsamlı bir e, destek kampanyası yürüttüler. Hı hı. Bizim açımızdan iyi bir kampanya oldu. Çünkü e, Türkiye'de acı bir dönem yaşadık. Hep beraber biz de Türkiye'yle bu acıyı yaşadık ama böyle bu e, yardım kampanyasında kendi gücümüzü görebildik. Biz Türkiye'ye yüz elli tirden fazla e, Yemek, gıda, giysi vesaire gönderebildik. yüz elli yaşama konteynerinden fazla konteyner gönderebildik. Binden fazla çadır, NATO standartı çadırlar gönderebildik. yedi bin beş yüzden fazla kampet yatağı gönderebildik vesaire. Onun dışına da banka yardım hesaplarımızda iki buçuk milyon levadan fazla para toplanıldı. Bu yirmi beş milyon Y T L'den fazla para toplanıldı. Onları da aktardık. Yani elimizden gelen yardımı biz yaptık. Türkiye açısından baktığımız zaman, bu felaketin açısından baktığımız zaman yeterli mi, yetersiz? Yani bu yardım yetersiz ama bizim açımızdan baktığımız zaman manevi yardımımız hı hı. çok büyük. Çünkü biz Türkiye'de bu acıyı hep beraber yaşadık.
Efendim, Bulgaristan'da üçüncü büyük parti.